Safra kesesinin taş oluşmasının üç sebebi vardır.
Temizliyor yani. Hı hı.
Bir, kolesterol.
Hı hı.
Kolesterol yükselirse kolesterol taşları oluşur. İki, kolesterol pigment karışımı taşlar. Üç, pigment taş. Çok nadirdir pigment taşı oluşması. Yüzde üç, yüzde dört. Pigment taşı çok serttir. Düşmesi zor. Onu eritmek lazım. Şahtere seti kullanmak lazım. Bunun için farklı bir ürünümüz var. Şahtere.
Şahtere. Hı hı.
Şahtere ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Şahtere safrayı yüzde yüz yirmi artırır. Nasıl artırıyor? Karaciğeri çalıştırır.
Hı hı.
Şahtere çok acıdır bu. Gördüğünüz çok güzel mübarek bir bitki.
Çiçeği değil mi?
Çayının içilmesi çok zor.
Hı, acı yani.
Çok acı, çok sert. <laughs> Biz bunun kapsülünü ürettik. Şahtere kapsülünde sadece şahtere değil. Deve dikeni, enginar, moringa, hamamelis on çeşit bitki ekstraktı içerir.
Hı hı.
Çok çok güçlü. Şayet taş büyükse altı yedi milimden fazlaysa şahtere seti kullanması lazım. O yavaş yavaş eritir. Bir buçuk iki ayda ameliyata gerek yok. Safra kesesinden dolayı ameliyat olmaya hiç gerek yok.
Hı. Evet.
Safra kesesinde bir tane iki tane taş oluyor. Doktor diyor ki ameliyat lazım acil.
Hı hı.
iki yüz yıldır magnezyum sülfatla safra kesesinde taşlar dökülüyor zaten. A, dökülmezse, büyükse, kanalı tıkayacak kadar büyükse şahtere seti kullanacaksın. O yavaş yavaş eriyor. Zaten taşların yüzde doksan beş doksan altısı kolesterol ve pigment karışımı taşlar. Bunların erimesi çok kolay.
Hı.
Çok kolay. Neden kolesterol veya kolesterol pigment karışımı taşlar oluşuyor? Karaciğer yağlanıyor.
Evet.
Karaciğer neden yağlanır? Bir, alkol içiyordur. İki, bağırsaklarındaki mantar en tehlikeli alkol üretiyordur.
Hı.
Metil alkol. Bazı insanlar diyor ki ben abdestli namazlıyım, alkolle işim yok. Alkolle işim yoksa bağırsaklarındaki mantar zaten en tehlikeli alkol üretiyor.
Hı hı.
Normal diyelim ki bazı insanlar elli yıl alkol içiyor, karaciğeri birinci dereceden yağlanıyor.
Hı hı.
Fakat bağırsaklarında kandida mantarı varsa o normal alkol üretmiyor. Metil alkol. Şu bunun onda biri kadarı kör eder metil alkol.
Hı hı.
Bir dublesi öldürür. Geçen sene yüz on beş kişi sahte alkolden öldü.
Evet, maalesef.
Merdiven altı alkol üretiyor bazıları.
Evet, üret, hep de üretilmeye devam ediyor. Yakalananlar çok tabii ama evet.
Öyle.